Arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi
Bugün futbolcu kartları açacağız. Bunlar önceden açtıklarımız. Ha. Şimdi bunları açacağız. Al kardeşim sen bir tane.
evet.
Açın. Açın böyle. Zeynep sen de al aç. Yere düşürmeyin çocuklar.
Bu arada Zeynep misafirimiz.
Evet, Zeynep misafir oluyor. Şu laylonları şuraya koyun.
Ve
100 artı kart çıkacak. Şu Galatasaray kombat. Şu full Messi kombat. Messi var 10 tane.
şimdi açıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu var.
Arkadaşlar şimdi açıyorum. Ne çıkacak?
Çocuklar bir yandan da şöyle gösterin.
Beşiktaş.
Benim ilk böyle çıktı. Zeynep sen de göster.
Arkadaşlar. Benimki de böyle çıktı.
Şöyle gösterin. Böyle. Evet. <laughs> Çocuklar biriniz telefonu tutsun. Biriniz telefonu tutsun. Kim tutsun telefonu?
Ben tutayım.
Ya da yok şöyle de koyabiliriz aslında. Gözüküyor muyuz biz? Kamera gösteriyor mu bizi? <laughs>
Yırtsak mı? Şuradan.
Anam. Telefon düşüyordu.
Ver Zeynep, ben yırtarım.
Dur bir dakika, ben şunu şöyle koyayım. Merhaba. Kayma. Kayma mal telefon.
<laughs> Şimdi arkadaşlar abimin biz bir daha açıyoruz.
Heh. Şöyle bana en son çıkan.
Evet arkadaşlar, Zeynep'le ben açtık.
Ah. Şunların yırtılması çok kötü oluyor.
Oo, Beşiktaş.
Ne çıktı? Göster. Ama sen Beşiktaşlı değilsin. Şöyle çıktı. Şöyle göstereyim.
Ben Fenerliyim arkadaş.
Ne? Arkadaşlar bu.
Beşiktaş, Trabzon.
Aa bak bu Beşiktaşlı. Bak bu Beşiktaşlı.
Yırtıldı.
Bu Fenerli.
Ben Beşiktaşlı değilim.
Ben de Galatasaraylıyım. Nerelisin?
Bu Galatasaraylıyım.
Galatasaraylıyım.
Tamam.
Sen nesini? Galatasaray.
Şöyle yırttım.
Onun Galatasaray.
Canici.
Sü araba kırmakta sü.
Şöyle çocuklar. Ve
Abi.
Galatasaray olan bak.
Abi beni bir göstersene.
Ne yapıyorsun kardeşim ya? Bir dakika.
Araba kırmak.
Lan ne yapıyorsun hayvan? Ya hadi kardeşim gel, kart açmayacağız mı biz?
Açacağız.
Şöyle kafamız gözükmüyor ama.
<laughs>
Çocuk gülmekten ibaret. Niye gülüyorsan? Şöyle ben de şuraya mı geçsem? Telefon düşecek.
Olmadı.
Aha. Şöyle oldu mu sence?
Şimdi arkadaşlar bir tane daha açıyorum.
Masayı sallamayın. Galatasaray. Oha. Telefon gitti. Neyse ben tutacağım.
Arkadaşlar bakın.
Çocuklar şöyle
Şöyle göstereyim.
Ben ikinciyi açıyorum. <laughs>
Galatasaraylı olanları buraya koyuyorsunuz. Messi olanları buraya koyuyorsunuz. Burada tamı tamına 10 tane Messi var.
Messi, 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 Messi.
A böyle tanımadığınız takımları böyle var ya, veya Trabzonspor veya Beşiktaş, bu alta koyuyorsunuz şuraya.
Zeynep çekil az.
Şuraya koyun. Lan ne yapıyorsunuz ya?
Baksana çekil.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Buraya niye attınız? Buraya niye attınız? 1000 tane şey çıkmış. Ay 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 ay.
Ay al.
Ben şunları bir koyup geleyim.
Ay diyorum. Bu da benim.
Arkadaşlar.
Üçüncüyü açıyorum.
Toplayamadım ama şunlar var.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Ah, laylonlar şuraya atın. Her yer karma karışık. Ah!
Evet, yeni kartı açıyorum.
Oha. Beşiktaş.
Oha demeyin çocuklar. Burası argo kelime.
Trabzon.
Trabzonspor'u buraya koyun. Tanımadığınız takımları ve Beşiktaşlıları buraya koyun. Ve Trabzonsporları.
Ben Beşiktaş'ı tanıyorum.
Arkadaşlar, bu arada bu Zeynep'le ben çok oyun oynuyoruz.
Ama
Bakın dişim çıktı.
Best friend'ler var ya. Ya dişinle ne alakası var şimdi? Galatasaray Messi'ye girmiş. Messi Galatasaray'a girmiş.
al.
Lan niye öyle aynı çıkıp duruyor?
Ben bunu tanımıyorum.
Koy şuraya. Zort pırt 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 zort.
Bunu da tanımıyorum.
Bu arada arkadaşlar biz Zeynep'le 1000 tane açtık.
<laughs>
Al.
Ben sizden daha fazla açtım. Şöyle.
Yalan yok.
Ne yalan diyorsun lan?
<laughs>
Messi çıktı mı hiç? Messi çıkıyordu bana.
Oho ne ya? Ya yine mi?
Ya oğlum bir gösterin.
Oh.
Gene bu mallar çıktı. Şu mal değil bak, şu Brezilyalı. Ama şu diğer ikisi mal.
Bakayım.
Şu diğer ikisi mal. Bu mal değil. Bu mal değil.
Olur. Bak bu mal değil arkadaşlar.
O Fenerbahçeli değil. <laughs> Çocuklar birini şunu şöyle tutun diyeceğim de. Ananın. Mert Müldür. Ben Fenerbahçe.
Arkadaşlar yine aynı çıktı.
Hep aynı çıkıyordu. Kart bitmiş kart. Ben daha 5. yeni açacağım galiba. 5 mi 6 mı ne?
Biz bütün hepsini açtık valla.
Yine aynı.
Yok ben.
Yo, yine aynı.
Ya abartın çocuklar, bir gösterin ya. Bir gösterin bir şöyle.
<laughs> Göstermeyiz.
Erdoğan, senin dişin nasıl çıktı anne?
Anne.
Sümeyra abla.
Devam.
Bunu çarpalım.
Arkadaşlar şimdi bir tane daha açtık biz. Tam 3 tane kartımız kaldı arkadaşlarım. Yok yok, bir tane daha varmış, şaka yaptım.
4. Oğlum durun ya, iki tanesini de ben açayım. Bunlar benim, bana ne? Dur bir dakika, ASMR yapacağım biraz sonra.
Hayır.
Şunları bir tutun. Ya da.
Oo.
Aha Messi ile Muslera çıktı. Muslera buraya. Burada 10 tane Muslera var. Bir tane Icardi var. Burada bir tane Nelson var.
Ben bitirdim.
Bir tane Abdülkerim var. Benim kartlarımı çalmışsınız.
<laughs>
Ben ASMR yapacağım bunu. Al şunu. ASMR. Şöyle.
Arkadaşlar ben videodan çıkıyorum. Bay bay. 200 tane çıktı. Arkadaşlar Zeynep'le biz oyundan çıkıyoruz.
Tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay. Siz ne yaparsanız yapın.